Hoş geldin. Bugün masamızda gerçekten de oldukça çetrefilli bir konu var.
Hem de nasıl?
Bize gönderdiğin kaynaklar üzerinden 17. yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'na, İzmir'e kadar uzanıyoruz ve kendisini Mesih ilan eden Sabetay Sevi'nin ve onun Dönmeler olarak bilinen takipçilerinin o inanılmaz hikayesini mercek altına alıyoruz.
Evet.
Elimizdeki malzemeler de harika. Sevi'nin hayatını tüm detaylarıyla anlatan ansiklopedik bir biyografi var. Bu tarihsel olayın günümüz Türkiye'sindeki komplo teorilerini nasıl beslediğini inceleyen bir siyaset bilimi makalesi ve bir de Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu konuda gazetelerde kopan fırtınayı anlatan bir akademik çalışma.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani bu sohbette şunu anlamaya çalışacağız. Bu adam kimdi, nasıl oldu da bu kadar insanı peşinden sürükledi ve daha da önemlisi 350 sene sonra bile onun mirası Türkiye'de neden hala bu kadar hararetli tartışılıyor?
Kesinlikle. Ve şunu baştan söyleyelim, bu sadece hani tuhaf bir tarikat liderinin hikayesi değil. Kaynakların bize gösterdiği gibi bu aslında kimlik, inanç, baskı altında hayatta kalma mücadelesi ve belki de en önemlisi tarihin nasıl bir silah veya bir komplo malzemesi haline getirilebileceğinin hikayesi.
Çok doğru.
Bir yanda 17. yüzyılın gerçekleri var, diğer yanda ise bu gerçeklerin modern siyasi anlatılar ve ulus devletin kimlik krizleri için nasıl yeniden şekillendirildiğini göreceğiz.
Harika.
Bu katmanlar arasındaki yolculuk konuyu asıl ilginç kılan şey.
Harika bir başlangıç. O zaman hadi en başa gidelim, her şeyin başladığı yere. 1626 Smyrna, yani bugünkü İzmir.
Evet.
Sabetay Sevi adında bir haham çocuğu dünyaya geliyor. Kaynaklarda dikkatimi çeken bir detay var. Babası bir İngiliz ticaret şirketinin yerel acentesi. Bu o dönem için sıradan bir durum mu?
Hiç de değil. Bu aslında hikayenin kilit noktalarından biri. Babasının bu uluslararası bağlantıları sayesinde Sabetay Sevi sadece Osmanlı'daki Yahudi cemaatinin değil, aynı zamanda Avrupa'daki Hristiyan dünyasının fikirlerinin de farkında.
Anladım.
Özellikle o dönemde Batı'da çok popüler olan milenyumcu akımlar var. Yani dünyanın sonunun yaklaştığına, büyük bir dönüşümün kapıda olduğuna.
Mesih beklentisi.
Evet ve genellikle 1666 gibi belirli yıllarda Mesih'in gelip 1000 yıllık bir altın çağı başlatacağına dair güçlü bir inanç. Sevi'nin bu fikirlerden etkilenmiş olması çok muhtemel. Küresel bir beklenti ortamının içine doğuyor.
Anlıyorum. Yani zaten kaynamakta olan bir kazanın içine doğmuş. Peki Sevi'nin kendisi nasıl bir karakter?
Kaynaklar onu gençliğinden itibaren oldukça karizmatik ama bir o kadar da dengesiz biri olarak çiziyor. Kendini tamamen mistisizme, özellikle de Yahudi mistisizmi olan Kabala'ya adıyor.
Hmm.
Günlerce oruç tutuyor, kendini dünyevi zevklerden arındırıyor ve bu yoğun ruhani arayışın sonunda 1648'de henüz 22 yaşındayken bombayı patlatıyor.
Ne diyor?
Beklenen Mesih benim diyor.
22 yaşında. Bu inanılmaz bir cüret. Peki cemaati İzmir'deki diğer hahamlar buna ne diyorlar? Harika, sonunda geldin mi diyorlar yoksa...
Bu çocuk aklını kaçırmış mı diyorlar? Kesinlikle ikincisi.
Öyle mi?
Tabii. Çünkü Sevi iddiasını sadece söylemekle kalmıyor, aynı zamanda Yahudi şeriatını temelden sarsan eylemlerde bulunuyor. Mesela kaynaklarda geçen en çarpıcı örnek, Tanrı'nın kutsal ve telaffuz edilmesi yasak olan ismini, aynen öyle, onu herkesin içinde zikretmesi.
Tetragramatonu.
Bu, sembolik olarak muazzam bir eylem. Yüzyıllardır yıkılmış olan kutsal tapınakta sadece baş hahamın yapabileceği en kutsal ritüeli tek başına gerçekleştirdiğini iddia ediyor.
Yani aslında diyor ki,
Sizin düzeniniz bitti, benim düzenim başlıyor demek bu. Doğal olarak İzmir'deki hahamlar tarafından aforoz ediliyor ve şehirden sürülüyor.
sürgünle bitmesi beklenen bir hikaye aslında burada yeni başlıyor, değil mi? Sürgündeyken İstanbul, Selanik, Kahire gibi yerleri geziyor ve burada hareketini bir sonraki seviyeye taşıyacak insanlarla tanışıyor.
Evet.
Yani bu tek kişilik bir şov değil, arkasında ciddi bir prodüksiyon ekibi kuruluyor.
Çok doğru bir benzetme. Mesela Abraham Yaşini adında biri çıkıyor ve Sevi'nin Mesihliğini doğrulayan antik bir el yazması bulduğunu iddia ediyor. Bu harekete ilahi bir meşruiyet katıyor.
Vay canına.
Sonra Kahire'de dönemin en zengin Yahudilerinden Rafael Joseph Halabi ile tanışıyor. O da hareketin finansal sponsoru ve siyasi koruyucusu oluyor.
Anladım.
Biri kutsal metin desteği, diğeri para ve güç sağlıyor. Karizmatik lider, metin ve para. Bir hareketin büyümesi için gereken her şey bir araya geliyor.
Ve hikayeye bir de inanılmaz gizemli bir kadın karakter giriyor. Sara, Polonya'daki katliamlardan kurtulmuş, manastırda büyümüş, oradan kaçmış ve kendisinin Mesih'in gelini olacağına inanan bir yetim.
Evet, evet.
Bu Hollywood filmi senaryosu gibi. Sabetay Sevi bu kadını nasıl buluyor?
İşte işin en tuhaf kısımlarından biri de bu. Sevi, bir rüya gördüğünü ve rüyasında kendisine iffetsiz, yani günahkar kabul edilen bir kadınla evlenmesinin emredildiğini söylüyor.
Ciddi misin?
Bunun üzerine adamlarını gönderip Sara'yı bulduruyor ve onunla evleniyor. Bu evlilik, takipçileri için sıradan bir olay değil. Eski Ahit'teki peygamber Hoşea'nın hikayesi gibi yorumlanıyor. Hani Tanrı'nın emriyle sadakatsiz bir kadınla evlenerek İsrail'in Tanrı'ya olan sadakatsizliğini sembolize etmesi gibi.
Demek ki buradaki ilk kilit nokta şu: bu hareketin gücü sadece vaatlerinden değil, Aynı zamanda kuralları cüretkarca yıkmasından geliyordu.
Tam olarak bu.
Mesih'in toplum tarafından günahkar olarak görülen biriyle evlenmesi takipçileri için bir skandal değil, aksine mevcut ahlak sisteminin çöktüğünün ve yeni bir ilahi düzenin başladığının en büyük kanıtıydı.
Kesinlikle bu hareketin temelindeki antinomyanist yani yasaları reddeden doktrinin en somut örneği. Bu inanca göre Mesih çağı geldiğinde yasaklar ve günahlar anlamını yitirir. Hatta bazı günahlar kutsal eylemlere dönüşür. Bu evlilik bu radikal teolojinin canlı bir performansı aslında.
Ve bu performansın baş yönetmeni de sonradan sahneye çıkan Gazalı Nathan oluyor sanırım. O kim ve neden bu kadar önemli?
Nathan Sevi'nin baş teoloğu ve propaganda bakanı diyebiliriz. Kendini Mesih'in gelişini müjdelemek için yeniden dirilen İlyas peygamber olarak tanıtıyor. 1665'te çok net bir tarih veriyor. Mesih çağı 1666'da başlayacak.
Net bir tarih vermesi çok etkili olmuştur.
Olmaz mı? Bu net ve üçlü mesaj bir anda tüm Yahudi dünyasında bir yangın gibi yayılıyor. Amsterdam'dan Yemen'e, Polonya'dan Fas'a kadar cemaatler, hahamlar bu harekete katılıyor. İnsanlar evlerini, işlerini satıp kutsal topraklara gitmeye hazırlanıyor.
Hatta kaynaklarda geçen söylentiler akıl almaz. İskoçya açıklarında ipek yelkenli bir gemide İbranice konuşan denizcilerin görüldüğü falan.
Evet.
Bu 17. yüzyılın sosyal medyasının nasıl çalıştığını gösteriyor adeta. Bir söylenti çıkıyor ve kulaktan kulağa devleşerek yayılıyor.
Evet, tam bir kitlesel histeri hali. Artık hareket o kadar güçleniyor ki Sevi'nin takipçileri Yahudilikteki bazı oruç günlerini bayrama çeviriyor, şeriat kurallarını açıkça ihlal etmeye başlıyorlar.
Bu da tabii bir tepki doğuruyor.
Hem de nasıl? Bu durum hem harekete katılmayan Yahudi cemaatlerini hem de düzenin bozulmasından endişe eden Osmanlı yönetimini rahatsız ediyor. Ve Sabetay Sevi 1666'da İstanbul'a geldiğinde fitne çıkarmak suçlamasıyla tutuklanıp hapse atılıyor.
Kabul ediyor, ayinler düzenliyor.
İnanılmaz bir durum.
Osmanlı otoritesi buna nasıl göz yummuş olabilir? Bu devletin zayıflığını mı gösteriyor yoksa Sevi'nin rüşvet ağının ve destekçilerinin gücünü?
Muhtemelen ikisi de. Sadrazam Köprülüzade Fazıl Ahmet Paşa, durumu kontrol altında tuttuğunu düşünüyor olabilir. Bırakalım kendi kendine sönsün demiş olabilir.
Ama tam tersi oluyor.
Tam tersi. Takipçileri için bu durum bambaşka bir anlama geliyor. Hapishaneye Migdal Oz yani Güç Kulesi adını veriyorlar. Liderlerinin hapisteki bu ihtişamı, onun sıradan bir insan olmadığının, Mesihliğinin bir kanıtı olarak yorumlanıyor.
Yani hareket en parlak dönemini lideri hapisteyken mi yaşıyor?
Kesinlikle. İnancın ve propagandanın gücünü burada net bir şekilde görüyoruz.
Ama bu parlak dönem beklenmedik bir kişinin ziyaretiyle sona eriyor. Nehemia Hakoen adında Polonyalı bir Kabala alimi.
Bir saniye, bu kadar insan ona inanırken bu adam nasıl oluyor da bir anda bu adam sahtekar diyebiliyor?
Çok iyi bir soru.
Onu diğerlerinden farklı kılan neydi? Sadece kıskançlık mı yoksa gerçekten teolojik bir tutarsızlık mı gördü?
Kaynaklara göre Hakohen, Sevi'yi teolojik bir teste tabi tutuyor ve onun Kabala bilgisinin aslında ne kadar sığ olduğunu fark ediyor. Aralarında geçen uzun tartışmadan sonra Sevi'nin sahtekar olduğuna ikna oluyor.
Ama bunu ilan etmesi tehlikeli olmalı.
Çok tehlikeli. Sevi'nin takipçileri o kadar fanatik ki Hakohen canını zor kurtarıp İstanbul'a kaçıyor ve burada çok kritik bir hamle yapıyor. Padişah 4. Mehmet'e ulaşmak için Müslüman olmuş gibi davranıyor ve yetkililere Sevi'nin gerçek niyetinin Osmanlı tahtını ele geçirmek olduğunu söylüyor.
İşte bu, bardağı taşıran son damla oluyor.
Aynen. Artık bu Osmanlı Devleti için görmezden gelinebilecek bir mesele olmaktan çıkıyor.
Ve o meşhur an geliyor, Sabetay Sevi Edirne'ye padişahın huzuruna çıkarılıyor. Kelimenin tam anlamıyla hayatının seçimiyle yüzleşiyor.
Evet, kendisine üç seçenek sunulduğu rivayet ediliyor. Ya okçuların hedefi olarak ilahiliğini kanıtlayacak, yani oklar ona işlemeyecek, ya idam edilecek ya
Ya da İslam'a geçecek.
da İslam'a geçecek ve 16 Eylül 1666'da Sabetay Sevi Müslüman olmayı seçiyor. Başına bir sarık takılıyor, kendisine efendi ünvanıyla birlikte bir maaş bağlanıyor.
Bu tüm dünyadaki takipçileri için bir şok dalgası yaratıyor olmalı.
Tam bir şok dalgası ve onunla birlikte yaklaşık 300 aile de İslam'a geçiyor. İşte bu gruba, yani dönenlere Osmanlılar tarafından dönme adı veriliyor. Bu isim hem din değiştirmeyi hem de bir tür döneklik imasını barındırarak tarihe geçiyor.
Beklenen Mesih din değiştirince ne olur? Takipçilerin çoğu için tam bir hayal kırıklığı ve yıkım. Ama hikaye burada bitmiyor.
Bitmiyor, aksine daha da karmaşıklaşıyor.
Gazali Nathan gibi liderler hemen yeni bir teoloji üretiyor. Bu bir yenilgi değil, ilahi planın en zorlu aşaması diyorlar. Mesih, kötülüğün en derinlerine inip oradaki kutsal kıvılcımları kurtarmak için kendini feda etti. Bu kutsal bir günah. Bu inanılmaz bir zihinsel jimnastik.
Kesinlikle. Ve bu açıklama çekirdek bir grubun inancını sürdürmesini sağlıyor. İşte bu noktada hikaye ikiye ayrılıyor. Ana akım Yahudilik için Sabetay Sevi bir sahte Mesih olarak tarihin çöplüğüne atılırken, bu çekirdek grup, yani dönmeler için bambaşka bir serüven başlıyor.
Nasıl bir serüven bu?
Dışarıdan tamamen Müslüman gibi yaşıyorlar. Camiye gidiyor, oruç tutuyor, Müslüman isimleri alıyorlar. Ama evlerinin içinde gizlice kendi Sabataycı inançlarını ve ritüellerini sürdürüyorlar. Yüzyıllar boyunca sürecek bir ikili kimlik inşa ediyorlar.
Sevi'nin ölümüyle hikayenin bittiğini sanabiliriz ama aslında en karmaşık kısmı yeni başlıyor.
Bu gizlilik mirası, yani dışarıdan Müslüman görünüp içeride farklı bir inancı yaşama hali, bizi doğrudan 20. yüzyıla, senin sağladığın o 1924 tarihli gazete tartışmasına getiriyor.
Evet.
Ne oluyor orada tam olarak?
Olay şu. Türkiye Cumhuriyeti yeni kurulmuş, ulus devlet inşa ediliyor ve en büyük sorulardan biri, Türk kimdir? Bu sırada Dönme Cemaati'nin Karakaş kolundan Karakaşzade Rüştü adında bir tüccar meclise bir dilekçe veriyor.
Ne istiyor dilekçede?
Özetle diyor ki, biz yüzyıllardır gizli bir hayat yaşadık. Artık bu gizli inançları bırakıp tamamen ve samimiyetle yeni Türkiye Cumhuriyeti'ne entegre olmak, Türk toplumu içinde erimek istiyoruz. Yani bir nevi cemaatin kendi kendini feshetmesini öneriyor.
Bu inanılmaz cesur bir hareket olmalı. Kendi cemaati içinde büyük bir tepkiyle karşılaşmıştır herhalde. Peki basının tepkisi ne oluyor?
Basında tam bir fırtına kopuyor. Bir taraf bu dilekçeyi bakın bunlar aslında Müslüman değil, içimizdeki gizli Yahudiler tezinin bir kanıtı olarak görüyor ve onlara karşı büyük bir güvensizlik pompalıyor.
Diğer taraf?
Diğer tarafta ise kaynaklardaki makalenin de belirttiği gibi Türk Sesi gibi gazeteler çok ilginç bir karşı argüman geliştiriyor. Diyorlar ki hayır, bu insanlar modernleşmek, laik cumhuriyetin sadık vatandaşları olmak istiyor. Onların bu talebi gericiliğe karşı bir duruştur ve desteklenmelidir.
Yani dönmeler bir anda modern Türk kimliğinin ne olup ne olmaması gerektiği üzerine yapılan bir kavganın tam ortasında kalıyorlar.
Aynen öyle. Onların bedeni üzerinden bir kimlik savaşı veriliyor.
Bu genç cumhuriyetin kimlik sancılarını anlamak için inanılmaz bir pencere sunuyor. Peki bu gizlilik ve ikili kimlik meselesi daha yakın tarihe, günümüzdeki komplo teorilerine nasıl bağlanıyor? Elimizdeki diğer makale bu konuya odaklanıyor.
Bağlantı çok doğrudan. Komplo teorilerinin temel mantığı nedir? Görünenin ardında olayları perde arkasından yöneten, gizli, güçlü ve kötü niyetli bir grup olduğu varsayımı.
Evet.
Türkiye bağlamında Sabetaycıların veya dönmelerin tarihsel hikayesi bu anlatı için adeta biçilmiş kaftan. Yüzyıllarca gizli bir hayat sürmüş, kendi içlerinde evlenmiş, dışarıya karşı farklı bir kimlik sergilemiş bir topluluk var. Bu, komplo zihniyeti için işte kanıtı demek.
Yani bir zamanlar hayatta kalmak için geliştirilen bir strateji olan gizlilik, yüzyıllar sonra onlara karşı bir suçlama deliline dönüşüyor.
Tam da bu.
Buradaki mantık silsilesi nedir tam olarak?
Makale bunu çok iyi açıklıyor.
Türkiye'deki komplo anlatılarında Sabetaycılar, genellikle Masonlar ve Yahudilerle birlikte ülkeyi perde arkasından yöneten, milli ve dini değerleri yok etmeye çalışan batıni, yani gizli bir güç olarak tasvir ediliyor.
Kimler mesela bu gizli sabetaycı olmakla suçlanıyor?
Atatürk'ten tutun da birçok siyasetçi, gazeteci veya iş insanına kadar pek çok önemli ismin gizli sabetaycı olduğu iddia ediliyor. Bu iddiaların hiçbir kanıtı olmasına gerek yok. Kişinin Selanik kökenli olması veya modern, laik bir yaşam tarzına sahip olması bile şüpheli sayılması için yeterli olabiliyor.
İnanılmaz.
Hatta kaynak makale, Gezi Parkı olayları sırasında hükümete yakın bazı yorumcuların olayların arkasında Yahudi diasporası ve Sabetaycılar olduğunu iddia etmesine kadar varan örnekler veriyor. Bu tarihsel hikaye, güncel siyasi düşmanlıkları meşrulaştırmak için kullanılan bir araç haline gelmiş durumda.
İnanılmaz. Yani 17. yüzyılda İzmir'de ortaya çıkan bir mistik figürden başladık. 21. yüzyıl Türkiye siyasetinin en hararetli tartışmalarına kadar geldik. Peki tüm bu kaynakları bir araya getirdiğimizde senin için en temel çıkarım ne olur?
Benim için en temel çıkarım şu. Sabetay Sevi'nin hikayesi ve dönmelerin mirası, tarihin statik bir şey olmadığını, sürekli olarak şimdiki zamanın ihtiyaçlarına göre yeniden yorumlandığını ve bazen de kötüye kullanıldığını gösteriyor. Bir topluluğun hayatta kalma stratejisi, bir sonraki yüzyılda onun aleyhine bir komplo kanıtına dönüşebiliyor.
Evet.
Ve bu da tarihsel gerçeklik ile popüler tahayyül arasındaki uçurumun ne kadar tehlikeli olabileceğini ortaya koyuyor.
Gelen son bir soruyu gündeme getiriyor. Kaynaklar bize bir topluluğun baskı altında ne kadar karmaşık kimlikleri inşa etmek zorunda kalabildiğini gösterdi. Ama asıl düşündürücü soru belki de şu. Bir grup hayatta kalmak için nesiller boyu gizliliğe sığındığında bu sır perdesi bir gün tamamen kalkabilir mi?
Hmm.
Yoksa o gizlilik eyleminin kendisi o gruptan bağımsızlaşarak nesiller boyu sürecek şüpheler, efsaneler ve komplo teorileri için sonsuz bir yakıt olmaya mahkumdur. Belki de dönmelerin hikayesinin en trajik yanı bu sorunun cevabında gizlidir.